Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Abi neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Sweet Bonanza'ya geldik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi 118.000 TL kasamız var. Bugün 25.000 TL'den abi Sweet Bonanza'nın açılışını yaptık. Kasamız güzel dostlar. Ağır oynayacağız. 45-50 bin mor mor. Ananı sikeyim güzel. Çok güzelsin oğlum. Buz da geldi. Devamı var mı? Mavi lan. Belki mavi lan. Belki mavi lan. Çok güzel geldi bu arada abi. Çok güzel geldi. 80x. Tertemiz 80x 87 bin lirayı kasaya koyduk. Kasa bir anda 150-200 bine geldi. Harbi diyorum bir anda 200 bine geldi. Dostlar bugün ağır oynayacağız abi. Bugün Sweet Bonanza'yı ağır oynayacağız. 45 binleri 50 binleri. Kasamız eğer el verirse patlamazsak abi elimden geldiğince 50 binden 45 binden aşağı düşmeyeceğim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Şimdi 25 bize güzel verdi. Abi 25 bize tertemiz 90 bin lira para verdi. Son iki turumuz var. Bir iki tur daha verir mi diyeceğim de uzatma geldi. Vallahi uzatma geldi. Hayret bir şey. Hayret bir şey, uzatma geldi baba. Güzel. Ha oğlum şu eriği indirsen. Üzümü indirsen. Karpuzu indirsen. Uzatma büyük ihtimal boş geçecek ya. Abi 90 bin lira para verdi oyun bize. Büyük ihtimal şurayı boş geçecek. Mi? Hadi oğlum. Amına koyayım at çarpanı. At ne olur çarpan at lan. Amına sikeyim at lan. Kanka 6-8. Amına koyayım ya. Güzel verdin, çok güzel verdin de. Lan şuraya adam akıllı bir 20x atsan. Bir 30x atsan. Ulan Sweet, ulan Sweet. Tertemiz verdi bu arada abi. 124.000 TL tertemiz para verdi bize. Kasayı 200 bin liraya getirdi. Son tur. 2, 3, 15x var. Bak bak amına kodum oyunun attığı çarpanlara bak kanka. Amına kodum oyunun attığı çarpanlara bir bak ya. 126, 135 abi. Kasamızda da 93 bin lira para var. 230 bin liraya geldik. Tertemiz 230 bin liraya geldik. Baba 25'i salmanın zamanı geldi arkadaşlar. 30-35 hiç denemeyeceğim. Direkt 40'a geleceğim şöyle ağır bir şekilde. Oyun güzel verdi. Çok güzel verdi. O yüzden eğer oyun açıksa abi bir an önce 40 binden, 45 binden, 50 binden vurup çıkalım. Hiç beklemeyelim. 30'la 25'le hiç uğraşmayalım. Patlarsak çekeriz abi. Patlarsak çekeriz ama uzatmalar geliyor, çarpanlar geliyor. 4 tane şeker geliyor amına koyayım be. Hadi oğlum. Yap şovunu. Yap şovunu, erkenden gidelim. 11 turumuz var daha. Yapma lan. Patlamayalım. Ne olur patlamayalım burada. Ne olur patlamayalım. Karpuz. Üzüm üzüm. Mavi de kaldı. Ay, burası patladı herhalde dostlar. Vallahi billahi herhalde burası patladı. 7.
Kalp amına koyayım. Oğlum en azından şöyle bir 20-25 verseydi be. Kanka çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu amına koyayım be. 45'e çektiğimiz yerden patladık bir daha. Harbi diyorum 45'e çektiğimiz yerden patladık. Son 2. Ananı sikim ama Bonanza ya. Daha yeni 200 bin lira para verdin bize neredeyse. 170 bin lira, 150 bin lira para verdin. Amına koyayım geldin şuraya verdiğin bir paraya bak kanka be. 45 bin liraya 10 bin lira para verilir mi kardeşim ya? Çok kötü patladık abi. Çok kötü patladık burada. Yani 45 bin liraya verdiği paraya bak. Düşemeyiz de artık bundan sonra. 50'yi basalım, eğer ödeme alamazsak düşelim. 45'e çektik bir anda patladık. 50'de patlarsa mecbur düşmek zorunda kalacağım. Tekte aldığımız parayı 2 spinde vereceğiz bu arada. Tamam güzel güzel ekran bu arada. Üzümler. Mor var mı? At o moru. At şimdi bir x'i. Olmaz amına koyayım, 2x olmaz ya. Kaç tur var? Son 6. Hadi oğlum bir tur daha. Bir tur daha. Bir tur daha. Bir tur daha. Ne olur bir tur daha ver be. Abi üzümler de geliyor bak. Yeşil de geliyor. Amına koyayım mükemmel ekran ya. Oyun yeşili blokluyor abi. Resmen yeşili blokluyor ya. Son 2. Üzüm müzüm. X atmıyor ki. Orospu çocuğu X atmıyor. 6 atıyor bak bana ya. 6 atıyor abi. 6 atıyor ya. Abi 25 binden aldığımız parayı iki elde verdik. Yemin ediyorum yani 120-130 bin lira para aldık. Geldik iki elde tertemiz Sweet Bonanza'nın kasasına geri koyduk. Vallahi billahi geri koyduk ya. Ver 50'yi. 111'e kadar düştük abi. 111'e kadar düştük. 100'den aşağı düşmememiz lazım. Şurası biraz kötü verirse en kötü 15-20 basalım ya. Abi 100'ün altına düşersek 2 tur 50 basar çıkarım bu arada. Hiç zorlamam. Karpuz. 6 turumuz var. Daha 6 turumuz var. Oynarsın oğlum. Oynarsın oğlum. İndir sağdan soldan. Mavimiz de gelir. Üzümümüz de gelir. Elmamız da gelir. Elmamız da gelir be. Çarpanlar düzelmeye başladı bu arada. Okey 20x'imiz var. Çarpanlar bir hafiften kendine gelmeye başladı dostlar. Oy! Amına koyayım senin ben. Mavi, karpuz, karpuz. Nice oğlum, devamı var mı? Amına koyayım, çok güzelsin. Çok güzelsin baba. 775'e vurduk, tertemiz 200 bin liraya geri geldik. Hatta 230 bin liraya abi. Tertemiz 230 bin liraya geri geldik, bu lazımdı bize. İşte bu lazımdı bize. Burası bizim dönüş noktamız oldu. Abi 50'yi salmayacağım. 50'yi salmayacağım dostlar. Zararı geri kapattı bize. Bize zararı geri kapattı. 235 bin liraya tertemiz geri geldik. Ama aslında bir tur 45 yapabiliriz ama şu 50'yi basalım bir. Bir 50'yi basalım abi. 45 bizi kötü patlattı. 45 bizi kötü patlattı. Orası sıkıntı oldu biraz.
Tamam. Karpuzumuz da var. Üzümümüz de var. İndir oğlum. Mavi de geldi. Amına koyayım. Abi 2725 takla kazancı var bu arada bak. 2725. Lan bir tane 100x atsa. Bir tane 100x atsa. Şu kasayı şöyle bir 300-400 bin liraya getirse bırakıp gideceğim bak. Yemin ediyorum bırakıp gideceğim ya. Tek ya tek. Ekranda 3-5 tane çarpan var. Bak 5 tane çarpan. Toplasak 50x etmiyor amına koyayım. Çarpanlar güzel atıyor. Çarpanlarda sıkıntı yok. Ama çarpanlar küçük atıyor. Bak burası güzel. Oyna oğlum. Başka çarpan atmana gerek yok işte. Muzu indireceğim. Eriği indireceğim baba. Üzümü indireceğim. Vurup gideceğiz amına koyayım be. Eksi yazmadı. Eksi yazmadı da. Aldığımız riske değdi mi onu bilmiyorum. 50 bin bastık. 70 bin lira para verdi. Çok kötü değil bu arada ya. Elma. Çok güzelsin. Çok güzelsin de. Amına kodum ekranına baksana ya. Abi nispet yapıyor. Nispet yapıyor ama bu oyunu açacağız. Harbi diyorum bak şu oyunu açacağız. Bu oyun deli dehşet bir ödeme verecek bize. Ya şu ekranlar normal değil ya. Ekranların sembollerinin abi öyle 6'da 7'de kalması normal değil. Kesiyor biraz, çok deli dehşet kesiyor hatta. Sürekli 6'da 7'de bırakıyor. Ama bir tur ödeyecek bize, vurup kaçacağız abi. Her zamanki gibi. Her zamanki taktiğimiz. Vurup kaçacağız. 50'yi bozmuyorum bu arada. 50'ye oturdu güzel. Çarpanlar da gelmeye başladı. X'lerimiz de var baba. Tertemiz oyna burayı. 17 bin lirayı cebe koyduk. İçeride daha 30 bin lira paramız var. 8 turumuz da var. Hadi oğlum. Bir combo. Sadece bir combo atman lazım. Yapma. Yapma amına koyayım be. Sikeyim 50x'ini. Orospu çocuğu. Abi ne yapıyor ya? İki tane 50x gitti amına koyduğum oyununda. Ananı sikeyim Bonanza ya. Ya Bonanza Allah senin belanı versin ya. Bak yemin ediyorum Allah senin belanı versin ya. Duman ettin bizi amına koyayım ya. Duman ettin ya. Abi birinci 50x'i kaçırırsın da ikinci 50x'i tut bari be. Abi geri düşüyoruz. Vallahi geri düşüyoruz. Yapma. Hadi oğlum. Mavi de geldi. Ananı sikeyim. İşte abi bahsettiğim bu. Bak maviye bakar mısın? Karpuza bakar mısın? Hepsi 6'da 7'de kalıyor. Hepsi 6'da 7'de kalıyor amına koyayım. Bir açarsa zaten şöyle 5000 6000 takla kazancını bize çok rahat gösterecek. Şekerler de gelmeye başladı. Yok yok amına koyayım. Vallahi bir şey diyeyim mi? Amına koyayım perşembe pazarı gibi her şey var ekranda. Patladı burası ya. 10.000 daha verirse en azından yarısını alsaydık. Patladı mı? Yo. Mavi üzüm erik. Ananı sikeyim mavi de geldi. Hadi oğlum bir x at, bir x at. At işte amına kodum x'ini buraya. Ya sikeyim ananı ya. 3-4 attı orospu çocuğu. Güzel, güzel abi. Eksiği biraz kapattık en azından da 2000 takla kazancı vardı orada ya. 6-2. Karpuz diyeceğim de.
Hadi oğlum. Nasıl çok kötü patlamadı ya. İçeride 10.000 lira bıraktık da öyle ağam şahım patlamadık arkadaşlar. Baba şu 50'nin bir an önce oynaşması lazım. Şu 50'nin bir an önce oynaşması lazım. Oyun sabit kalmaya başladı bak. Sabahtan beri aynı yerdeyiz. Çok tehlikeli. Ya çok tehlikeli zamanlar. Oyun ne alıyor ne veriyor. Bizi sabahtan beri aynı yerde bırakıyor. Bak şu yeşilleri 6x atmaktan vazgeç artık amına koyayım be. At şuraya bir kalbi. At 100x amına koyayım. Vuralım gidelim 5000 takla kazancını be. Hadi oğlum. Güzelsin. Ver yeşili. Ver yeşili. At şimdi x'i. At amına kodum x'ini. At orospu çocuğu. At x'i. At at. Ananı sikim 6x'ini ya. Abi sabahtan beri yeşillere 6x atıyor ya. Hadi oğlum. Kaç tur var lan? Daha 4 tur var ya. Oğlum ne çok yeşil gösteriyor. Uzatma da geldi. 9'a geri geldik. Mor var mı mor? Kalmadı. Mor kalmadı abi. Ne verdi? 31 bin lira para verdi. Bak şu ekranlara yazık ya. Mor. Atmayacaksın, aşağı indi büyük ihtimal. At şimdi X'i. Olur kanka bak bu olur işte amına koyayım. Nice olma. Tertemiz baba. Tertemiz. Bu olur işte. O çarpan güzel. O çarpanı atarsan diyecek bir şey yok. Ama şu 3'leri 4'leri bir geç artık be. Gate of Olympus'a döndüm. Vallahi Gate of Olympus'a döndün ya. Kaç turumuz var? 5 turumuz var. Dostlar buradan 80 bin lirayı tertemiz aldık. Yani 50 bin lira basmıştık. 80 bin lira koyduk ama deli deşek takla kazançları kaçtı. Yeşilleri adam akıllı bir çarpan vurabildik sonunda morlara. Bak şu ekran mükemmel. Bak yeşille gelecek. Hadi oğlum. İndir o yeşili. Ne olur indir amına koyayım be. 50x vardı lan neredeyse. 37x amına koyayım be. 118 bin lira. 300'ü gördük mü? Abi 300'ü göremedik bu arada. 300'ü göremedik de belki şurası gösterir diyeceğim, göstermedi. 287 bindeyiz abi. Tertemiz 287 bindeyiz. 50 oyun açtı ya. Harbi diyorum 50 oyunu açtı abi. Yavaş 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 50 binden oyun açtık. Şu an gayet güzel gidiyor. Takla arkadaşları da güzel geliyor. Çarpanlar da güzel geliyor. Sadece ikisini aynı anda vurmamız lazım. Baksana şuna ya. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? İndir moru da amına koyayım. Ver o moru da orospu çocuğu, ver o moru. At lan amına kodum morunu, at be. O moru da atsa var ya 100 bini koyacağız tekte. Yemin ediyorum 100 bini 110 bini koyacağız be. Turumuz da var, turumuz da var baba. Oyun kendine geldi, oyun kendine geldi dostlar. Oyun tertemiz kendine geldi. Bak bak mora bak mora. 2, 4, 6, 7 tane bak.
Bugün bu morlar bizi mahvetti ya. Bak bu morlar, bu yeşiller bizi bugün mahvetti baba. Ver yeşili, ver. At o yeşili. At şimdi X'i. At şuraya bir 100x. Olur kanka da. Bir tane daha var mı? Yine kabulüm ama bir tane daha atsan çok güzel olurdu be. 3500 takla kazancı amına koyayım lan. 3500 amına koyayım. Güzel verdi. Buraya çarpanı güzel verdi abi. Uy. Oğlum maviler, üzümler, morlar şu köpek gibi patlamaya başladılar şimdi. Harbi diyorum, sabahtan beri patlamayan semboller köpek gibi patlamaya başladı. Üzüm, muz, güzel, erik geldi. Belki yeşil. Çarpanımız da var. İndir o yeşili, indir o elmayı. Amına koyayım. Yeşil 6, elma 7. Ananı sikeyim, milyonlar gidiyor. Bak yemin ediyorum milyonlar gidiyor ya. Abi oyun durdu, durdu, durdu. Amına koyayım, sonunda kendini açtı da. 440 bin lira. Abi tertemiz 440 bin lira. 50'den alacağımız parayı aldık dostlar. 50'den tertemiz alacağımız parayı aldık. Ama aslında bir tur 45 yapabiliriz ama 50 güzel veriyor abi. 50'yi salmak istemiyorum ya. Harbi diyorum 50'yi salmak istemiyorum. 50 güzel veriyor arkadaşlar. Bir iki tur daha deneyip aslında güzel geldik. Bak 400 bin liraya kadar geldik. Oyun açılmışken kaçmak istemiyorum arkadaşlar. Bir iki tur daha vuralım. Eğer istediğimiz gibi ödeme alamazsak dostlar kaçarız. Ama önce zorlayalım. Biraz zorlamamız lazım. Biraz zorlamamız lazım. Yapma. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ekranlar geldi abi. Ekranlar kendine geldi. Kaç turumuz var? Hadi. 3 tur var. Patladı büyük ihtimalle burası ya. Büyük ihtimalle burası patladı. Oynar mıyız? Yok ya. Burayı bitir abi. Şu 50 sayılmaz. Bu 50 sayılmaz. Bu 50 bizi patlattı. Yani çok patlatmadı. 30 bin lira patlattı. Kasamız halen 400 bin lirada ama. Gel bakalım. Şu 50'yi hissettim abi. Şu 50'yi hissettim. Büyü yapacağım şu 50'ye. Çuf çuf büyüsü yapacağım bu 50'ye. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İndir yeşilimi, indir eriğimi, indir morumu, indir mavimi. Yap şovunu, at şimdi X'i. Bu değil. Olur amına koyayım kalp. Ananı sikeyim. Çok güzelsin. Sabahtan beri beklediğimiz çarpanlar geldi abi. Sabahtan beri beklediğimiz çarpanlar çok güzel yere geldi. Yemin ediyorum var ya, mükemmel yere geldi abi. Tertemiz kılçıksız 130 bin lirayı koyduk. Daha da öder mi? 5 turumuz var aslında. Bir tur daha öderse şurayı 150 bine sabitlersem kaçarım. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Çok güzelsin baba. Çok güzelsin. Yemişim eriğini. Kaldı erikler ama üzümler kaldı abi. Üzümler kaldı ama yapacak bir şey yok. Tertemiz 156 bin lirayı aldık. Kasayla beraber 500 bin lirayı gördük dostlar. Tertemiz 500 bin lirayı gördük. Zorlasak aslında oynayabiliriz. Bak oyun kendine geldi abi. Şimdi izleyenler diyecek ki abi oyunu açtın açtın şimdi kaçıyorsun diyecek. Dostlar aç gözlüğe gerek yok. Tertemiz 520 bin lira para almışız. Allah bereket versin abi. Kaçmanın zamanı. Dostlar. Bir